Hala özel günlerinde kurallarını kaldırmayan.
Özel günlerimizde endişenin ve
O özel günlerinde tek engelinin Bugüne kadar özel günleri çok gördük ama bize kalırsa bunların hiçbir özel tarafı yok.
Bazen özel günlerde.
Hepsi gayet normal. Tıpkı maaş almak, ayın elemanı seçilmek ya da her ay regl olmak gibi. Türkiye'de kadınları en iyi anlayan marka olarak yine kadınların ihtiyacına yönelik Penti Regli Destek Kilodunu çıkardık ve gayet normal günlerden özel bir şey yaratmak istedik.
Saçlar boyanıyor. Belli ki özel bir gün.
Boya dediğin dip boya, özel bir şey değil. Her ay mecbur.
Pembe yakışmış. Aha, Ayşe Begüm Onbaşı. Karın ağrısı ve sıcak su torbası. İşte buna özel gün diyebiliriz.
Yo, regle oldum. Tıpkı her ay olduğum gibi. Gayet normal.
Ayşe Begüm Onbaşı'yı sporcu kimliğiyle değil, regl olmuşken gösterdik. İlle de özel gün arayanları 8 Mart'a davet ettik. Birçok influencer'la işbirliği yaparak regli konusundaki tabuları yerle bir ettik. Tüm sosyal medya platformlarında ve kadınların en çok ziyaret ettiği web sitelerinde kullandığımız içeriklerle regliye gayet normal demeye devam ettik. Peki bu gayet normal şeylerle nasıl sonuçlar aldık? Web sitesi ziyaretçi sayısında 15 kat, satışlarda 8 kat, içerik beğenilerinde 9 kat, gösterim ve erişim sayılarında 6 kat artış sağladık. Instagram'da 36 milyon, YouTube'da 28.7 milyon ve Twitter'da Trend Topic listesine de girdiğimiz 33.1 milyonluk gösterimle toplamda 100 milyona yakın gösterim elde ettik. En önemlisi de sayısız kadından onların yanında olduğumuz için harika geri dönüşler ve destek mesajları aldık. Bütün bunların ardından bu sonuçlar gayet normal değil mi?